Öğrenci geçiyor. Hepimiz burayı kullanıyoruz. Burası bakımsız, belediyenin e, sorumluluk alanında olmadığını söylüyorlar ama buradan yüzlerce öğrenci, insanlar, biz hepimiz bu arayolu kullanıyoruz. Buranın temizlenmesini ve bakımının yapılmasını istiyoruz.
Bizim demirlerimizi bile çaldılar buradan.
Işıklandırılmasını istiyoruz. Gece çok karanlık oluyor. Tenha oluyor zaten ağaçların yeşilliklerinden temizlenmediği için, düzeltilmediği için çok izbe şekilde kalıyor. Bu konuda yardımcı olunmasını istiyoruz.
Evet.
Ve çok erkenden e, insanlar işe giderken bu yolu kullandığı için, henüz gün e, aydınlanmadığı için ve de öğrenciler çok erken e, okula gittiği
Herkes bu yolu kullanıyor.
Buradan şey demir bile söküp götürdüler.
için çok tekin olamıyor.
Evet.
Şimdi
Yani burada yardımcı olursun. Belediye buranın şeyini yapsın.
şu ışık devamlı kapanıyor. Buraya ışık koyduk ama hiçbir faydası yok.
Yap.
Birazcık düzelsin diye müracaat da ettim, ettim belediyeye.
Ufak bir arayol ama çok yararlı. Herkes için yararlı. İnsanlar koca caddeyi dolaşmak zorunda kalmıyor bu yol için.
Evet.
E, bir müracaatta bulundunuz mu hiç?
Üç sene önce birkaç kişi şikayette bulundu. Belediyeye bildirdi. Netice alamadık. En azından hani sokak lambası konulsun konusunda o bile olamadı. E, budanamıyor da çünkü sokak olarak gözükmüyor.
Evet.
Tanımlı değil sokak olarak.
Ya apartmanların da ışıklandırılması olmasa karanlıkta kimse geçemez burada. O yüzden yardımcı olunması gerekiyor.
E zaten e, buranın pisliği ortada. Olduğu gibi yok. Buradaki parke taşları yerinden çoğu yerde böyle yağmur yağdığı zaman parke taşlarının üstünden atlamak zorunda kalıyorsun.
Çok nadir bazen belediye elemanlarını görüyoruz burada aslında. Birkaç kez süpürüldüğünü gördüm ben burada.
Çok nadir ama.
Ama çok nadir. Özel bir burada bir bakım çalışması yok. Ama arada bazen buraların süpürüldüğünü de görüyoruz. Demek ki bir sorumluluk alanı var. Burası bir yol şeklinde, burayı biz yapmadık sonuç itibariyle.
Bak buralara.
Belediye parke döşemişse dolayısıyla diğer hizmetleri de vermesi gerekiyor. Gerçekten çok tekin bir yer değil.
Evet.
Yani önemli bir aralık. Yardımcı olmalarını isteriz yani herkes için.
Budama da yapılmıyor.
Evet.
Bu kadar zannediyoruz.
Biraz izbe kaldığı için, karanlıkta kaldığı için bazı vatandaşlar gelip burada alkol tüketebiliyorlar. Veyahut da gençler gelip sigaralarını içiyorlar, içkilerini içiyorlar, basıp gidiyorlar, şişelerini atıyorlar.
Ya da ne içildiği belli değil. Başka şey de içiyor olabilirler.
Yani onun için o yönden de buranın daha nizam ve düzgün olması iyi olur yani, sağlıklı olur.
Geçerken gözümüze giriyor ağaç dalları, burnumuza giriyor.
Bir tane de tüm sohbet var.
Öyle denmez. Gerçekten ayıp.
Sen kendine sakat.
Sakatlıyım.